Biz sarhoş olduğumuzda üzüm henüz yaratılmamıştı. Her şey o an bir hayalin başlangıcıydı. Gözlerimizde kaybolan umut zamana inat. Yıldızlar bile şaşkın, gökyüzü bile sustu o gece. Kalplerimizde fırtınalar koparken her şey silindi. Geriye sadece bir boşluk kaldı. Şimdi hatırlıyorum o anı, dalgalar gibi geçip giden zamanın izini. Belki de o anın yarattığı eksiklik yeni bir meyvenin, tatlı bir geleceğin habercisiydi. Ama artık zaman akıp meyveler olgunlaşıyor. Her damla gözyaşı, her gülüş bir umut. Ve biz yeniden doğuyoruz geçmişin izleriyle. Yorulmuş ama bugün yarın daha farklı. Biz sarhoş olduğumuzda üzüm henüz yaratılmamıştı. Şimdi meyveler sevgiyle doluyor. O eski günlerde her an bir serüven, her an bir yanılgı. Kalplerimizde kuruyan umutlar birer damla yağmurla can buldu. Şimdi geceler uzun, yollar ıssız, belki de yalnızlıkla dolu. Ama her karanlıkta bir ışık var. Her kaybedişte yeniden doğan bir tutku. Belki de kader böyle işler. Her eksik, her boşluk yeni bir başlangıçtır. Sarhoş anılarımız, unutulmaz dersler ve her yarım kalan Bizi olgunlaştırır zamanla. Artık biliyorum, zaman akıp meyveler olgunlaşıyor. Her damla gözyaşı, her gülüş bir umut. Ve biz yeniden doğuyoruz geçmişin izleriyle. Yorulmuş ama bugün yarın daha farklı. Biz sarhoş olduğumuzda üzüm henüz yaratılmamıştı. Şimdi meyveler sevgiyle doluyor. Gözlerimde yeniden parlayan o ışık, kalbimde saklı kalan her anı.